Hadi kanki bu sefer patlatıyoruz.
Patlat bu sefer.
Lan burada da hep o eve atlıyorum ha. Kimse atlamıyor o eve. Hoşuma gidiyor. Yalnızlığı seviyorum. Oyunda bile.
Hazırım.
Hazırım, hazırım, sana hazırım. Aç, yavaş aç. Bak böyle durumlarda kanki
Bu sefer de kimse yok.
bütün mermileri topla. Var var. Aa bak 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 bak.
Enemies ahead!
Gördüm.
Aa arkamızda da var.
Enemies ahead!
La manyak. Hemen niye daldın oraya? Geldim.
Korktum lan.
Lan ne oluyor? İkimiz de giremedik içeri. Kanki üst kattalar. Gel bir üste.
Dur. Dur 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 dur. Can basmam lazım.
Dur.
Şu canımı bir toplayayım.
Bas bas. What?
Dur kanki dur.
Bombayı içine aldı, uçmadı. Kanki burada. Kanki bombayı içine aldı, uçmadı. Çıldıracağım. Ana bomba yanında patladı ya. Bekle kanki, boost basıyorum. Çatıda adam. Şeyde. Gitme gitme dur. Relax. Bir de mermi değiştireyim, bekle. Bak sesi geliyor.
Burada mı adam?
Yo yo şurada.
Enemies ahead!
Gel. Helal kız. Burada burada burada. Geldi geldi geldi.
Nerede?
İki kişiler. Geldi.
Yukarı çık yukarı çık.
Enemies ahead!
Üf.
Kanki gel buraya. Kapı arkasına. Kapı arkasına gel.
Bak dur bekle. Bekle bekle bekle. Mermim yok.
Bana gel hemen. Bana gel tamam.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Bana gel, mermi atarım gel. Sana helal la.
Dur arkadaşı da var dur.
Koş koş bana koş. Öleceğim la öleceğim koş. Mermi veririm ben sana koş. Ne lazım mermi? yedi altmış iki.
yedi altmış iki.
Adam yeleğim meleğim üç ha bu arada benim. Adam direkt tek attı. Nereye kayboldu bu pusucular?
Bir kişi daha vardı.
Kanki şurada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Burada da var.
Ya senin. Hangisinin?
Tamam bu öldü, o öldü. Şuraya git.
Enemies ahead.
Tamam bekle. Bandaj basıyorum.
Araba geldi.
Gel buna gel.
Ananı satayım ne maç oluyor ya. Ha, buradaki buydu.
Evde de biri var. Kanki kit basıyorum. Ki efsane maç oluyor bu arada. Sen de boost bas.
Acayip güzel oluyor.
Burada birileri daha var.
Ölmeyin. Ölme sakın ölme. <laughs>
Aha drop düşmüş şuraya.
Enemies ahead.
Araba nereye gitti acaba?
Gel gel.
Ha drop'a git drop'a.
Drop'a gideceğim de. Ulan bir tane lazerim olaydı.
Gel kanka. Lan oraya attım lazer.
Neyse neyse boş ver, yürü yürü. Efsane oynuyorsun, efsane oynuyorsun, yürü. Aslanım benim yürü.
Heh.
Sis attım. Burada biri var sanki.
Vardı bir yerde orada.
Enemies ahead.
Gördüm adamı. Dolaştı arkaya.
Binada burada. Neyse binada.
Burada değil, yan binada sanki.
Gel. Dur dur. Binaya giriyorum.
Aa öldü bu.
Ölmedi ölmedi.
Bu da yeni öldü.
Burada burada gel. Lan nasıl düşmüyor ya? Hem senden yiyor hem benden ya.
Ee,
Bastım ona.
ben de bakıyorum.
Burada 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 gel. Abi şaka mı ya? Kafası geriye gidiyor la. Ha bir daha.
Araba alacak mısın?
Bir daha bir daha. Binada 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 bas. Bas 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 gel. Dur.
Bak.
Bomba attım. Bomba bomba dur.
Biri daha geldi.
Güzel. Bunda kar vardı. Aldın mı?
Aldım ben. Al sana vereyim.
Yo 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 gel devam.
Al al.
Devam devam gel. Şurada bir daha var.
Enemies ahead.
Oğlum bu ne saçma <laughs> oyun oluyor ya. Malak gibi sağa sola koşuyoruz, herkes öldü.
<laughs>
Evin içinde, evin içinde Mesa.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Evin içinde.
Göstermiyor ki.
Bas bas gel.
Aa, kaçıyorum lan.
Ya bu ne ya? Koş koş koş. Windows lisansınızın süresi dolacak diye yazı geldi ya ekrana. Şaka mı ya? Daha ben format atmadım.
Enemies ahead.
Fuck.
Bu tarafa doğru gitti.
O mal.
Basıyorum.
Bas bas. Nerede o mal?
Karlı beyaz tarafa doğru gitti kanki. Araba oradaydı.
Onu ben ebesine atlayayım. Mala. Alana gidek gel. Aşağı. Ulan aşağı düştüm. Kanki pusucu çok şu an.
Kaldı.
Pusucu dolu. Ben de bu...
Ha, buggy var. Gel buggy ile gidelim istersen.
Yok yok. Ba arabaya gerek yok. Arabaya binersek ölürüz bu saatten sonra. Aha. Go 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 go. Şuradan bir yerden sıktı.
Enemies ahead!
Kanki beni bekle, uzaksın. Aa şeyin oradalar.
Enemies ahead!
Bekliyorum.
Can basıyorum. Adam.
Geleyim mi? Geleyim mi?
Öldü öldü.
Seni bekliyorum.
Kanki gel, sağlı gel. Sağlı gel. Açı alalım.
Kanki sollu gittim lan.
Dur dur o zaman geldim sana gel.
Geliyorum yanına.
Enemies ahead!
Öldürdüler.
Arkasındalar ya.
Öldürdüler. dörde iki olabiliriz.
Hadi bakalım.
Yo. Ee, hepsi burada. Son adamı vurma, tavalayak. Bekle. Tespit edelim. Aa biri koşuyor açıktan. Ya kanki vallahi kafayı yiyeceğim. Bunlar niye düşmüyor ya?
Lan nerede ben göremedim.
Enemies ahead!
Gel. Bu evin arkasında. Aha.
Ha son mu?
He. Go go alana. Tava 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 tava. Neredesin Dinkovs? Kanki gel. Loot'u bırak gel.
Geliyorum.
Tespit.
Topla geliyorum. Açıktan aşağıdan koşuyor.
Yerini bir tespit etsek. Dinkov'un. Kanki elime tavayı çektim, koşturuyorum. Sıktıkları tavaya gelsin diye.
Kesin pusucu malın biri ya o. O arabayla kaçan da olabilir ha. Bu salakta D P yoktu çünkü.
Aa, olabilir.
Az önce D P'liyi vurdum. Gel gel yan yana gidelim. Bak kesin şu tarafta bir yerde.
Enemies ahead!
Ben bu oyunu biliyorsam o bu tarafta bir yerde. Aa bak araba burada.
Enemies ahead!
Bak bak bu, bu Dunkov. <laughs> O bizden kaçan.
Aha bu bu. Burada bir yerde aynı.
O var ya şu evin içinde pusuyordur kesin.
Değil mi bir iki?
Aa bak.
Ha burada.
Oha. Ne vurdu la?
Kanki tavalama sakın, bunu öldür. Bunu öldür. Tabancayla bayılttı la beni.
Bana nasıl vurdu?
Kanki bunu öldür. Tavalama. Aşağıda. Tam burada.
Enemies ahead!
Yok içeri girecek. Bu tarafa doğru.
Enemies ahead!
Bu tarafa doğru.
Seni kaldırayım mı?
Fark etmez.
Bu piçte bir şey var gibi. Hiç ses yapmadan bas kitini.
Yani tabancayla tabancayla ne alaka anlamadım yani. <laughs>
Dur bomba atıyorum sağa sola.
Enemies ahead!
Arabanın arkasında şu an.
Dur bekle beni.
Burada.
Enemies ahead!
Girişim mi tavayla? Bomban var mı molotof filan?
Var.
Atsana. Nereye gittin? Ya sen kimsin ya? Öf. Malın oğlu. Bir de artist artist hareketler, tabanca mı var?
Kaçandı işte.
Aynen. Kanki senin bir on beş leşin olmuştur ya.
Yokla beş.
Alo.